Aslında geçen yıl bu zamanlar yine burada çok hayırlı bir iş vesilesiyle bir araya gelmiştik. Hemen sağ tarafımızda bulunan bu evde sağlık hizmetlerine hibe edilen efendim ambulansımızı Öksüt Madencilik bizlerle paylaşmışlardı. O günden bu yana biraz önce bilgileri aldım. 2280 kişi bundan faydalanmış. Ne mutlu bizlere. Bu vesileyle tekrar teşekkür ediyoruz. Bugün 3 aracımız daha Öksüt Madencilik tarafından efendim bizlere hibe ediliyor. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Geçen sene burada yapmış olduğumuz Öksüt Madenciliğin Sağlık Müdürlüğü'ne tahsis etmiş olduğu evde sağlık için hasta taşıma aracı şeklinde bir törenimiz olmuştu. O tören biraz önce arkadaşımızın bahsettiği gibi gerçekten çok güzel hizmetlere vesile oldu. Öksüt Madencilik bu hizmeti gördükten sonra bu sene 3 araç daha bu şekilde tensip buyurdular. Gerçekten ben bu fedakarane yaklaşımlarından dolayı, sosyal projelere desteklerinden dolayı Öksüt Madenciliğe, Sayın Mr. David'a teşekkür ediyorum. Huzurlarınızda kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Geçen sene bildiğiniz gibi Develi Devlet Hastanemizin inşaatı müteahhitin, yüklenici firmanın mali acizinden dolayı bazı sıkıntılar yaşanmıştı. Bu sıkıntıları elhamdülillah aşıyoruz. İnşallah ihalemiz tamamlandı. Tekrardan biliyorsunuz o şirketin sözleşmesi feshedildi. Yeni bir ihaleye çıkıldı. Tamamlama ihalesine çıkıldı. Tamamlama ihalesi de tamamlandı. Şu an itibariyle sözleşme imza aşamasında. İnşallah en kısa zamanda Develi Devlet Hastanemizin tekrardan inşaatının tamamlanıp hızlı bir şekilde hizmet alınması için elimizden gereken tüm gayreti göstermek için çalışıyoruz. Bunun bilinmesini istiyorum. Burada hem belediye başkanımız bu konunun üzerinde çok yoğunlaştılar. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç Büyük Başkanımız da bu konu üzerine çok yoğunlaştı ve biz de her Ankara'ya gittiğimizde ve her görüşmemizde gündem yaptık. Develi'nin hastane ihtiyacı bizim şu an Kayseri'deki en büyük ihtiyacımız. İnşallah en kısa zamanda da buranın tamamlanmasını arzu ediyor ve Develi'de güzel bir hizmet alanına erişmek istiyoruz. Şunun bilmesini istiyorum. Biz burada devletin kuralları var ve bu şekilde belirli şekilde işliyor. Belli bir süreyi alabiliyor bu işleyiş. Biraz sabretmemiz gerekiyor. Malum bir sıkıntı oldu. İnşallah bu sıkıntıyı önümüzdeki günlerde aşmış olarak göreceğiz. Onun için de bunu buradan belirtmek istiyorum Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim.
Verdiğiniz desteklerden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza, sizlere, Ankara'da özellikle hasreten Bakan Yardımcımız Halil Eldemir Bey'e buradan şükranlarımı arz ediyorum. Onların da selamlarını getirdim başkanım. Hem Sayın Bakanımızın, Bakan Yardımcımızın selamları var. Ayrıca buradan Sözünü etmeden geçmek istemiyorum. Sabah çünkü tekrar konuştum. <clears throat> Yatırımlar Daire Başkanımız Muzaffer Geleri Bey, Develi Muhasebesi mezunu. Kendileri dedim okuduğun memlekete dedim bir borcunu öde dedim. Abi dedi, Sayın Müdürüm yakın bu konu benim borcumun boynumun borcu.
Evet.
Benim adıma selamlarımı iletirseniz memnun olurum dedi. Ben buradan Muzaffer Başkanımın selamlarını da sizlerle paylaşmış olayım.
Aleykümselam.
Bu vesileyle hepinize bu katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Bugün Develimiz adına gerçekten güzel ve anlamlı bir gün. Birçok sosyal projede beraber hareket ettiğimiz Öksüt Madencilik bugün de güzel bir işe imza atıyor. Neden anlamlı dedim? Çünkü şu anda tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs ülkemizde de şu anda büyük bir mücadele örneği sergilenerek devam ediyor. Tabii bu mücadelede en başta sağlıkçılarımız bu mücadeleyi sürdürüyorlar ve bizler de onlara belediyeler olarak, diğer kamu kurum kuruluşları olarak destek veriyoruz ve onların bu güzel çalışmalarına, bu mücadeleci tavırlarına Öksüt Madencilik anlamlı bir hediye vererek filyasyon ekibinin kullanması için 3 adet aracını bağışladı. Ben huzurlarınızda Öksüt Madenciliğin tüm yetkililerine çok çok teşekkür ediyorum. Ve buradan yine İlçe Sağlık Müdürlüğümüz başta olmak üzere hastanemizdeki görevli tüm sağlıkçılarımıza ve ülkemizde bu mücadeleyi sürdüren tüm sağlıkçılara huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Biraz önce bize güzel bir ikinci bir müjdeyi de İl Sağlık Müdürümüz verdi. Develimizin çok büyük ihtiyacı olan 150 yataklı hastanemizin yarım kalan inşaatının ihalesinin yapıldığını ve çok yakın bir zamanda sözleşmesinin imzalanacağı müjdesi de bize adeta bugün ikinci bir hediye gibi geldi. Kendisine emeklerinden dolayı, mücadelesinden dolayı da o ihalenin yapılması noktasındaki gayretlerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Sözlerimi tamamlarken bir kere daha Öksüt Madenciliğe bu güzel hediyesinden ve tavrından dolayı teşekkür ediyor. Devamını da bekliyoruz inşallah.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
İlk önce teşekkürler için davetiniz, konuşma için. Ve ben yeni geldim. Develi benim ilk günüm ve ilk saatler geldim ve şey demek zorundayım. Olgun Bey ve Nizamettin Bey bu işler arkasında onlar yaptılar. Ve onlara da teşekkür ediyorum. Şirket adına ve işçiler adına. Ve Fatma Hanım hayırlı olsun diyoruz. Bu çok önemli bir iş biliyoruz. Herkes dünyada hissediyor bu olay ve biz mutlu mutlu destek veriyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Bizleri yaratan, büyüten, besleyen, adımızı Müslüman eyleyen ve bugün burada ilçemizde faaliyet gösteren Öksüt Madenciliğimiz tarafından sağlık hizmetlerimizde kullanılmak üzere 3 aracın bağışı nedeniyle bizleri burada toplayan Rabbimize hamdolsun ve şükürler olsun. Ya Rabbel Alemin, rızıklarının helalliği noktasında zerre kadar şüphemiz bulunmayan madenci kardeşlerimizin, bu emekçi kardeşlerimizin rızıklarını bereketlendir Allah'ım. Son nefeste cümlemize iman nasip eyle. Allah rızası için El Fatiha.